Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Yangınla mücadelede en ön safta yer alan, canı pahasına görevinden taviz vermeyen, cesaretiyle, özverisiyle hepimize örnek alan kahraman bir evladımızı ebediyete uğurluyoruz. Bu millet onun adını şükranla, rahmetle, minnetle ve dualarıyla anacaktır. Şehidimizin özgeçmişi okunacaktır, arz ederim.
Şehidimiz Enes Kızılyer 6 Ekim 2000 tarihinde Karabük'te doğmuştur. İlk ve orta öğrenimini Karabük'te tamamlayıp Bartın Üniversitesi Ulus Meslek Yüksekokulu Ormancılık ve Orman Ürünleri bölümünü 17 Haziran 2020 yılında bitiren Enes Kızılyer, 9 Ağustos 2022 yılında Eskişehir Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı Seyit Gazi Orman İşletme Müdürlüğü, Battal Gazi Orman İşletme Şefliğine Orman Muhafaza Memuru olarak atanmıştır. 22 Temmuz 2025 tarihinde Seyit Gazi Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı Büyük Yayla Orman İşletme Şefliği'nde meydana gelen orman yangınına çalışma arkadaşlarıyla birlikte can siperhane müdahale ederken 23 Temmuz 2025 tarihinde şehitlik mertebesine ulaşmıştır. Kendisine ve tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve milletimize başsağlığı ve sabırlar diliyoruz.
Hitaplarını yapmak üzere Tarım ve Orman Bakanlığı Bakan Yardımcısı Sayın Ebubekir Gizligider'i davetle arz ederim.
Saygıdeğer katılımcılar, şehidimizin kıymetli ailesi, bugün kardeşimiz dünya sürgününü şehadetle neticeledi.
Artık ümidimiz odur ki, müjdelenen odur ki, Peygamberimizin komşusu ve başta annesi ve en sevdikleri olmak üzere onları inşallah cennette ağırlamak üzere bekliyor. 86 milyon şehadete hazır olarak binlerce yıl olduğu üzere bu toprakları kanlarımızla suladık. Gün geldi, düşmana karşı mermi attık. Gün geldi, yeşil vatanı korumak uğruna canlarımızdan geçtik. Başta Orman Genel Müdürlüğü personelimiz, Mehmetçiklerimiz ve bildiğimiz bilemediğimiz bütün şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Başsağlığı diliyorum. Allah sabrımızı bol eylesin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Hitaplarını yapmak üzere Valimiz Sayın Mustafa Yavuz'u davetle arz ederim.
Sayın Bakan, değerli milletvekillerim, şehidimizin çok değerli ailesi ve sevenleri ve Karabüklü hemşehrilerim, öncelikle Enes kardeşimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine sabır ve başsağlığı diliyorum. Yeşil vatanımızı korumak için canı pahasına şehadet şerbeti içen tüm şehitlerimizi ve Enes kardeşimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Karabük bağrından çıkarttığı kahramanlarla her gün yeni bir tarih, yeni bir sayfa açıyor. 77 şehidimiz vardı. Bugün Enes kardeşimizle birlikte bu şehrin ve bu toprakların 78. şehidi oldu. 177 gazimiz var. Gerçekten Batı Karadeniz'in bu güzel toprakları kahraman evlatlarını yetiştiriyorlar ve o kahraman evlatlar da bu toprakları korumak için, yeşil vatanımızı korumak için kendilerini açıkçası bu toprağın bağrına emanet ediyorlar. Birazdan da Enes kardeşimizi tüm şehitlerimize yaptığımız gibi yine bu kutsal toprağın bağrına emanet edeceğiz. Ben kendisinden Allah bin kere razı olsun diyorum. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm gazilerimize, ebediyete irtihal edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaşayan gazilerimize sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum ve Allah'tan sabır diliyorum. Bugün bizler Karabüklüler olarak şehidimizi omuzlarımızda vatan toprağına emanet edeceğiz. Allah onu doğuran anaya ve onu büyüten babaya sabır versin. Aynı şekilde de onların ellerinden öpüyoruz. Allah razı olsun. Tekrar başımız sağ olsun.
Değerli katılımcılar, şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, yakınlarına, mesai arkadaşlarına ve aziz milletimize sabır ve başsağlığı diliyoruz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.
Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Huzuruna durduk, ellerimizi açtık. Bizleri yüce dergâha veren şehit Enes kardeşimizi rahmetinle ve merhametinle muamele eyle. Makamını âli eyle, mekanını cennet eyle, taksiratını affeyle ya Rabbi. Bahusus bütün şehitlerimizi çalışan, gayret eden, şu anda yangınla da mücadele eden bütün kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Bizleri birlik, beraberlik içerisinde şu güzel vatanda ilelebet yaşamayı nasip eyle. Son nefeslerimizde iman ve Kur'an nasip eyle. Cümle geçmişlerimize rahmet eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Nasıl, memnun musun? Çok iyi.
Kardeşim.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabüknethaber.com. Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabüknethaber.com.